Şimdi, Çürüyen Betonlar Değil Zihniyet makalesinin ana fikirlerine bir göz atalım. Bu yazı hani hep deriz ya deprem değil bina öldürdü diye, işte onun biraz daha derinine iniyor. Diyor ki asıl sorun betonda falan değil, daha çok o binaların öyle yapılmasına izin veren zihniyette, ihmalkarlıkta. Birincisi şu, yıkılan sadece dayanıksız binalar değil aslında. Asıl mesele işte maliyetten kısalım diye eksik malzeme koyan müteahhitler, denetimde aman canım diyen görevliler, durumu görmezden gelen yetkililer. Anlayacağınız güvenlikten çok ucuzluğa bakan bir kafa yapısı var ortada. Yani çürüyen beton değil, ya bir şey olmaz diyen o zihniyetin ta kendisi. İkincisi, depremler yani bunlar doğanın normal işleyişi. İyi veya kötü diye bir şey yok doğa için. Felaketi yaratan biziz aslında. Nasıl mı? Doğaya saygı duymadan, sırf daha çok para kazanalım diye fay hatlarının üstüne, çürük zeminlere güvensiz binalar dikerek. Doğa aslında bizim kurduğumuz o yalanı, o sahte güvenlik hissini yıkıyor. Ve son olarak üçüncüsü, depremleri belki engelleyemeyiz, bu doğru. Ama yıkımları önlemek kesinlikle mümkün. Nasıl? İyi mühendislikle, dürüst ve gerçekten çalışan denetimlerle, toplum olarak bilinçlenerek. Ama en önemlisi ne biliyor musunuz? Birey olarak, kurum olarak sorumluluk bilincini benimsemek. Bakın, bir ülkenin gücü öyle yüksek binalarla falan ölçülmez. Sağlam temellerle ölçülür. İşte o temelin adı da sorumluluk. Yani özetle bu yazı diyor ki, bu yıkımlar sadece binaların çökmesi değil, çok daha derinlerde yatan bir zihniyet ve sorumluluk krizinin işareti aslında.